Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Erhan Özkanca. Bu akşam sizlere G and G markasının C M on altı S R X Large modeliyle alakalı bilgi vereceğiz. Öncelikle görmüş olduğunuz bu koca tüfeğin iki buçuk kilo ağırlığı var sadece. Bu ağırlığı bize sağlamak için G and G orta gövdeyi polimer olarak imal etmiş. Fakat gerçekçilik hissiyatını kaybetmemek için de el kundağını metal olarak bizlere sunmuş. Bu metal el kundağının ufak bir özelliği daha var. Keymod sistemine sahip olması. Eğer arzu edersek Keymod aksesuarlarını rahat bir şekilde takabiliyoruz. Standart rail sistemini de üstüne uygulayabiliyoruz. Bu railleri veyahut da Keymod aksesuarlarını taktıktan sonra yan ürünlerle de tüfeğin dış görünüşünü zenginleştirmemiz mümkün. Şöyle devam edelim. Katlanabilir nişangahlarımız var. Bu katlanabilir nişangahları hemen her videomuzda zaten size avantajını belirtiyoruz. Nedir bu? Herhangi bir red dot, dürbün, holosight gibi yakınlaştırıcı veyahut da işaretleyici bir ürün kullanmak istersek, eğer bu ürünler görüş açımızı engel oluyorsa rahat bir şekilde tek bir hamlede sökmeden katlayabiliyoruz ve görüş açımızı netleştirebiliyoruz. Kutu içeriğinden çıkan polimer bir High Cap üç yüz B B kapasiteli şarjörümüz var. Bu şarjörün en büyük özelliği nedir? G and G bize şöyle göstereceğim. Ön taraftan ve arka tarafına kauçuk bir materyal eklemiş. Bunu da bize sağlamış olduğu avantaj elimizin kaymasını engelliyor. Tekrar şarjörden gidelim. Şarjörü butonunu, yani şarjörü dışarı bırakan buton hem sağ el hem sol el kullanıcılar için şöyle göstereceğim. Hem sağ el kullanıcıları hem de sol el kullanıcıları için her iki tarafta da mevcut. Selektör switch'imiz tek taraflı. Kurma kolu işlevi sadece hop-up ayarını yapabilmemiz için yandaki kapağı açmamızı sağlıyor. Bunu da çift el kullanıcıları için G and G sağ ve sol taraftan birer mandalla desteklemiş. Askı kayış aparatımız var. Tek taraflı. Bunda çift taraflı kullanmamışlar. Şimdi devam edelim. Dipçiğimiz ayarlanabilir dipçik. Aynı zamanda şurada ufak bir hazne daha koymuşlar. Buraya herhangi bir ufak tefek yedek pil olur, e, allen olur veyahut da bis ucu gibi çok küçük böyle minik tamirleri yapabileceğimiz aparatları rahat bir şekilde yerleştirebiliriz. Oyuncağın açık boyu seksen beş santim, kapalı boyu da yetmiş beş santim arkadaşlar. İç yapısına gelelim biraz. üç yüz otuz milimlik bir iç namlu boyumuz var. Bu gerçekten uzun mesafelere, uzun menzillere atış yapabilmemizi sağlayabilecek bir iç namlu boyudur. Çapı altı sıfır beş, on sekiz binlik bir motor var üstünde standart olarak. Elektronik tetiğimiz var. Bu elektronik tetiğin bize sağlamış olduğu fayda nedir? Şöyle gösterelim onu da. Bir tane güvenli atış yapacağım.
Çok rahat bir şekilde bize bir tetik hassasiyeti veriyor. Ve tetiğin yanmasını mümkün olduğu kadar en aza indirgiyor. MOSFET'imiz var. Elektronik tetiğimiz var. Sigortamız var içerisinde. yirmi amperlik bir sigorta mevcut. Şimdi son özellik olarak bir de bunda e, burst ve seri atış seçeneğimiz var. Bunun nasıl yapıldığına dair F P S testinden sonra size bilgi vereceğiz. Öncelikle bir F P S'sine bakalım. Ben bir sekmeye karşı gene her zamanki gibi gözlüğümü takacağım. Kronoyu açtık. yirmi gram boncukla testimizi yapıyoruz. I C A P olduğu için biraz kurmamız gerekiyor. Tekrar aldım. Arkadaşlar üç atış yaptım. dört yüz beş F P S veriyor. dört yüz ortalaması var diyebiliriz. Son olarak bahsetmek istediğim bir husus daha var. Şimdi pil haznesi buradaki butona basarak rahat bir şekilde yan tarafa kaydırarak açabiliyoruz. Pilimizi dışarı çıkardık. Burada size MOSFET'ten de MOSFET'te çünkü e, özelliğimiz. Şarjörü dışarı çıkartacağım. Bir tane güvenli atış yapacağız. Tamam. Şimdi burst atışa nasıl geçiyoruz? Burst atışa standart bir şekilde tetiğe basılı tutacağız. I C S ürünlerinde ufak bir titreşim yapmıştı. G and G bunu MOSFET'in üstünde bir kırmızı, kırmızı ışıkla belirtmiş. Yaklaşık olarak on saniye basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Can, sen yanınca bana oradan işaret verirsen, ben çünkü ters taraftan bakıyorum. Yandı. Evet. Şu an burst'e geçti. Atış yapacağım. Üçlü. Peki geriye nasıl getireceğiz? Tekrar tekli moda getirdik. Tekrar bir kere basılı tuttuk. Can, tekrar sen bana yardımcı ol oradan. Yaklaşık olarak bir on saniye kadar basılı tutacağız. Yandı. Şimdi tekrar. Tüfeğimiz lipopili destekliyor. on bir nokta bir veyahut da yedi nokta dört gibi tiplerinde rahat rahat çalıştırabilirsiniz.
Kapatması, açması gayet kolay. Bir de bu kapağın bir güzelliği var. Kapak tüfeğin dipçiğinden ayrılmıyor. Ayrılmadığı için de kaybolma riski yok arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Bu modelle alakalı anlatabileceklerimiz bu kadar. Eğer daha fazla bilgi edinmek isterseniz, test satışı yapmak isterseniz sizleri mağazamızda ağırlamaktan mutluluk duyarız arkadaşlar. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.